Evet arkadaşlar, evet dostlar. Cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Aman papi. Aman da papimiş. Papi. Artık kuşlar tüy şeyine girdiler arkadaşlar. Tüy moduna girdiler. O yüzden Allah yardımcıları olsun. Ama erken açmam lazım işte kümesi. Neden diyeceksiniz? Şey yapmak için. Bunlara banyo suyu arkadaşlar, aklınızda olsun. Tüydeki kuşlarınıza sürekli tüydeki kuşlarınıza haftada 2 kere 3 kere şey verin arkadaşlar. Banyo suyu koyun. Baba limon, baba beyaz. Limonlar aklımızı almış. Bir video atıyorum, kısa video. Yok dolamaya girmiş, yok dolamaya girmiş, sıka girmiş demiyor. Yok sallabaş olmuş, yok bilmem ne olmuş. Ya bir kısa video attık iyi ki ya. Hadi baba. Hadi Gökbey. Hadi oğlum. Duman indi. Gökbey de indi. Arkadaşlar bir önceki videoyu belki seyredersiniz, belki seyretmezsiniz. Size bir şey söyleyeyim. Bir tavsiye vereyim yani daha doğrusu. Kuşlarınıza suyu kaynatıp öyle verin artık. Çeşmeden verdiğiniz suyu arkadaşlar. Bunlara mısır da koyduk. Güzel yavru beslesinler diye. Şimdi bakın ben ne yaptım onu göstereyim. Bir önceki videoda gösterdim. Belki seyreder, belki seyretmezsiniz, sonra duymadık demeyin. Bakın bu beşlik su dolaba gidecek bu. Bu bizim burada kullanmadığımız yedek dolaptı arkadaşlar. Ama yazın bazı çalıştırıyorduk. Bakın. Şimdi bu su ne suyu? Güvercinlerin suyu arkadaşlar. Bu da, bu da ve buradaki sular. Bakın ılımış biraz. Bu kettle'da kaynatıp buna döküyorum. Sonra bir daha kettle'dan su kaynatıyorum. Soğutup kuşlara vereceğim arkadaşlar.
Neden diyeceksiniz? Ülke biliyorsunuz, ülkemizde şu anda bir su krizi var arkadaşlar. Su krizi olduğu için mecburen kuşlara şey yapıyorum arkadaşlar. Su kaynatıyorum. Dolapta soğutuyorum. Gördünüz zaten dolaba koymuşum suları. Ondan sonra suluklarına koyuyoruz işte arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Yavaş yavaş. Kuşlara dediğim gibi kaynamış su verin arkadaşlar. En azından kaynamış suda mikrobu öldürür arkadaşlar. Vallahi siz bilirsiniz. Ben uyguladığım şeyi sizlere paylaşmak istiyorum. Yine de siz bilirsiniz. Mal bizim, kuşlar bizim derseniz, ben uğraşamam dersen şaşal suyu alacaksın. Uğraşırım dersen dediğim gibi 2 litrelik kettle'da kaynatacaksın, soğutacaksın. Dolapta kuşlara vereceksin arkadaşlar. Buz gibi su vereceksin hem. Hem bir de temiz su içmiş olacak kuşlarınız. Ya kuşlara nereden geliyor hastalıklar arkadaşlar? Bakın bu dönemde nereden gelir hastalıklar? Sudan gelir, bunu unutmayın. Ya buğdaydan gelir ya sudan gelir. Ya da çok kuş içeri sokup çıkarırsanız kümese, yani fazla kuş giriş çıkış olursa ondan da olur. Zaten bu hastalıklar nasıl yayılıyor arkadaşlar ya? Irak'taki hastalık bize nasıl geliyor? Geliyor işte. Irak çıplağı diyorlar, Irak kuşu diyorlar, şey kuşu diyorlar, Musul kuşu diyorlar. Getiriyorlar buraya. Bizden oraya gidiyor. Bizdeki hastalık da oraya gidiyor. Yani fark etmiyor. Orası burası gidiyor geliyor işte. Arada kuşlar gidiyor geliyor.
Yani göçmen kuşlardan geliyor. Ne bileyim yani kuş hastalığı hep var arkadaşlar. Ama tabii bizim çocukluğumuzda, bizim eskiden yani kuş hastalığı yoktu ya. Neden yoktu? Bu kadar buğdaylar ilaçlanmıyordu. Ne bileyim. Bu kadar kuş Türkiye'ye girip çıkmıyordu. Türkiye'den gitmiyordu. Yani hep birbirine bağlantılı bu işler arkadaşlar. Şu kuş tüye girememiş. Bak beyaz erkek, şu limon erkek ötüyor. Tüye girememiş kuş. Bir makasladım, sırtından tüy aldım ama dur bakalım. Yani şu iki ay arkadaşlar çok dikkat edin. Yani Temmuz, Ağustos. Sıcak havalarda, bu sıcaklarda çok dikkat edin kuşlara. Kaybetmeyin kuşlarınızı. Vallahi inanın artık şey yaptım yani, bu sulara bir bakıyorum, su kabını dolduruyorum. Su bulanık, leş. Onu ben kuşa verdiğin zaman ne oluyor? Kuş hasta oluyor işte arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ne yapayım dedim. Ben bir de şimdi belki görüyorsunuz videoları. Şu leğen var şurada, bakın şu leğeni. Her 15-20 günde bir bütün yemlikleri, sulukları ben klorakla yıkarım arkadaşlar. Kloraklı suda bekletirim, yıkarım. Şimdi ben yıkıyorum, oluyor kar beyaz suluklar. 15 gün geçmeden içi simsiyah oluyor. Neden oluyor? Şeyden işte arkadaşlar, suların pisliğinden. Hani pis sulardan oluyor. Bu suyun pislenmesi sebebi de ne? Barajlar %5, %10'lara düşmüş artık seviyeler. Dibi geliyor artık arkadaşlar. Evlere, iş yerlere ne olursa olsun bu. Yani belediye suyu kullanıyorsa herkes kullanıyor. İstanbul'da da aynı, İzmir'de de aynı. İSKİ, İzmir'de de İZSU. Yani bu belediye sularından oluyor arkadaşlar. O yüzden ben böyle bir şey tercih ediyorum. Ben geçen senelerde de yapıyordum da bunu pek dile getirmiyordum. O zaman su bu kadar kriz yoktu suda. <laughs> Sudaki kriz derken barajlarda kriz yoktu. Ama tabii ki bu sene İzmir'in diyorlar 30 gün, 40 gün, 50 gün suyu kaldı. Ne oldu? O şimdi 20 metre derinliğinde 30 metre, 50 metre, 100 metre derinliğinde baraj düşmüş. Şimdi yarım metre arkadaşlar. 50 santime düşmüş bazı yerlerde. Ne oluyor? O mikroplar, pislikler hepsi çeşmelerden bize geliyor.
Şimdi zaten su yok. Klor da pek yapılmıyor herhalde. O yüzden mümkün olduğu kadar ya bir çaydanlık su kaynatıp, zor değil arkadaşlar. Yani bir çaydanlık suyu kaynatacaksın, koyacaksın, yarım saat 20 dakika sürmez ılılar. Koy dolaba. Her gün yapsan zaten herkesin bu kadar kuşu yok ki bizimki kadar. Bizde 100 tane yakın kuş var. 20 kuşu olana zaten 2 litre su bir gün gider. 4 litre yapsa 2 gün arkadaşlar. Ama yapın bakın. Çünkü tam tüy zamanı kuşlar vitamin de versek bu suyla olmuyor arkadaşlar. İnanın bak, bu suyla vitamin bile versek kuşlara fayda etmez. Çünkü su pis. Şu an çeşmelerden akan sular pis arkadaşlar. Kim ne derse desin. Zaten bunu yıllardır içmiyoruz da. Ama el yıkama, duş alma bunlara iyiydi. Şimdi o da hani şeyin bir suçu yok canım. O yüzden belediyeye suç buluruz ne bir başkasına. Allah tarafından yağmurlar yağmadı işte. Bu sene. Yağmurlar yağmayınca, barajlar dolmayınca ne olacak? Dibi görünce, şimdi mesela benim şu kuyu, şuradaki kuyu mesela şu. Kuyuda şimdi su bitmeye yakın ne olacak? Dibini çekecek arkadaşlar. Yani aynı kuyuyla baraj aynı bence. Kuyu yeraltı sularından oluyor. Baraj da yerüstü sularından doluyor. Yağmurlardan, çamurlardan. O yüzden inşallah bu önümüzdeki Eylül ayında güzel yağmurlar yağar ya da Ağustos'ta yağsın, şimdi yağsın da. Yoksa arkadaşlar ortalık gerçekten sıkıntı ha. Milletin umurunda değil ama yüzünüzü yıkacak su bile bulamayacaksınız, emin olun buna. Çünkü yağmıyor, Allah tarafından yağmıyor işte. Ormanlar yanıyor. Ormanlar yanınca heyelan oluyor, su tutmuyor. Yani erozyon oluyor. Sular durmuyor. Ne bileyim işte bir sürü faktör var ya. Ya biz artık tamam, bizden sonraki nesil Allah yardım etsin diyelim yani. Bize kadar tamam, bizden sonrakiler yandı yalnız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Oy oy.
Yani dediğim olay sizin sadece ve sadece 15 dakikanızı almaz. Yani kettle'da kaynatacaksınız 20 dakika, hadi 20 dakika alır. Atmayın o kadar. Koyacaksınız kenara dışarı açık havaya benim gibi. Hemen şişeleyeceğiniz beşlik şişeye. 20 kuşu olan zaten bir beşlik yaptım 2 gün gider arkadaşlar. Ya bir süre böyle idare edin arkadaşlar. Yoksa kuşlar hastalık olur bence. Ben size söyleyeyim yani. Ben kuyudaki sudan bile vermiyorum. Düşünün bak, kuyuda aslında tertemiz sular buz gibi. Ondan bile vermiyorum yani. Ama barajların durumu çok sıkıntı arkadaşlar. Vahim yani, vahim. Allah yardım etsin. İnşallah ülkemize ve dünyada susuz olan ülkelere bir an evvel yağmurlar bol bol yağsın inşallah. Vallahi hava kararacak birazdan ama bizim kuşlar hepsi kalktı vallahi, bunlar yabanko gibiler vallahi. Yabani kuşlar gibisiniz gençler. Bitirdiniz bizi. Bak şimdi bunların yem zamanı saati geldi arkadaşlar ondan. Bunlar böyle. Bu kuşlar ondan böyle yapıyor arkadaşlar. Bir sağ yaparlar, bir sol yaparlar. Kaç be. Şimdi bak bir sinirlenecek uçacak. Uçmadı ya. <laughs> Ay dişim ne? Ay dişim, vay dişim, vay. Bakın nasıl tüye girmiş o da. Hadi kız. Buna sallabaş diyorlar arkadaşlar. Sık taklada sık. Bak sinirlendi. Sık taklada sık. Sallabaş değil, sık taklada. Yalnız çok tüyler uçuyor ya. Vallahi inşallah komşular kızmaz. Bir tane komşumuz var solda.
Su var. Hadi gelin bakalım hadi. Haydi. Haydi. Bak gitti şeye çarptı bak. Havaya bakarak yürüsün. Bak şeyi de çevirmiş. Gel gel gel. Hadi be inseniz aşağıya. Menemen testilerine bakın ya, inmiyorlar. Hadi. Millet yemi yedi ya. Aç kalacaksınız. Gel gel. Hadi. Haydi. Çarpışırlar bir de bak. Vallahi bu 4 tane serseri, 5 tane serseriyi bekliyoruz işte arkadaşlar. Görüyorsun. Ya bunlar hep emek ya. Emek, emek. Şimdi videoyu kapatayım, hepsi inecekler ha. Neyse arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hava kararıyor, kararıyor. Ben şunların hem lambasını yakayım hem videoyu bitireyim.